Merhabalar değerli dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte günlük olarak yaptığımız zindanları ve ekstradan da kastığımız elmaslarla da Summon Weapon yapacağız. Hemen hızlı bir şekilde günlük girişimizi alalım. Ee, karakterimizin gelişim bölümünde atak pointimizi yüz kırk beş bin yaptım. H P'mizi de yüz on sekiz bin, H P recovery'mizi de yüz altı bin seviyelerine kadar geldi. Zaten diğer oranlarımız yüzde yüzdü. Hemen infomuza girelim. Infomuzda da kritik damage'imiz de yirmi K'ya oldukça yaklaştı. Ekstra gold'umuz da on altı bin altı yüz seviyelerinde şu anda. Accuracy'miz de bin yedi yüz seviyelerine kadar gelmiş oldu böylece. Hemen Summon Weapon'ı ücretsiz olarak yaptığımız reklamları bir izleyelim. Reklamları izlemeden direkt ödüllerimizi topluyoruz bu şekilde. Onun yanında da Good sekmesindeki günlük on tane mavi ve yeşil elması da geçmeyi unutmayın. Zarlarımızı da takasımızı yaptık. Hemen zindanımıza karakterimizi atıyoruz. Evet, karakterimizi zindanımıza attık. Dungeon'da. Hemen Summon Weapon'la devam edelim. İnşallah güzel mythic bir silah çıkartırız. Şunu otomatiğe alalım. Hızlı hızlı yapsın bakalım. Evet, bir tane Grade iki Legendary geldi. Evet, bir tane daha yapsın. Şöyle bir duralım bakalım. Biraz boşladı çünkü. Karakterimiz de zindandan çıksın. Hemen H P'mizi arttırmaya devam ediyoruz. H P'mizi de yüz yirmi beş bin seviyelerine getirmeyi planlıyorum değerli arkadaşlar. Çünkü H P'miz biraz yetersiz kalıyor bu bazı bosslarda. Evet, zindanımızı bitirmiş olduk böylece. Hemen ikinci zindanımız olan küp zindanımıza atalım karakterimizi. Burada da dört yüz otuz dört yüz kırk seviyelerine kadar geliyoruz level olarak. Şu şekilde Summon Weapon'a devam edelim bakalım. Grade bir Mythic silah çıkarsa gerçekten bizim için çok iyi olacak.
Evet, bir tane Grade dört Legendary geldi. Bir tane daha. Direkt Mythic bekliyorum ama şu ana kadar hiç gelmedi. <laughs> Bayağı şanssız devam ediyoruz. Evet, şimdi şöyle bir duralım bakalım değerli arkadaşlar. Zindanımız dört yüz on beş bin seviyelerinde. Şöyle bir yenileyelim şeyi, sekmeyi. Tekrar devam edelim. on birde kaldı tabii. Hemen otuz üçlükten devam ediyoruz. Evet, gene şanssız bir açım <laughs> bizi bekliyor. <laughs> Gözüken o. Evet, zindanımız biteceği için şöyle duruyorum. Bir grade dört daha geliyor zaten. Evet. Arkadaşlar skill kısmında da burada reklam izleyerek kazandığımız günlük üç tane skill kartlarıyla ben gelişime devam ediyorum. Yaklaşık altı tane geliştirdik bile. Ya burada biraz daha tabii açmadığımız için daha yavaş ilerliyor. Profancy'yi de level on üç seviyelerine getirmek istiyorum açıkçası. Evet, zindanda en iyi bestimizi yaptık. Skorumuzu yaptık. Hemen yeni zindana atalım karakterimizi. Şuradan bir yeni zindan deneyelim hadi bakalım. Shop kısmından devam edelim. Summon'ımıza. Evet, çok güzel patladı. iki tane. Hatta üç oldu mu? Olmadı. Bakalım bir tane Mythic çıkartacak mıyız? Son otuz beş K altın. Elmas. Ya Legendary çok güzel patlıyor ama Mythic'e dönmedi hiç.
Evet, yine acayip şanssız bir açım yaptık değerli arkadaşlar. Bizim için çok farklı bir şey değildi bu. Zindanımız bitti. Son iki üç çevrimimizi de yapalım. Evet, bir Grade iki Legendary geliyor. Ya Legendary fena çıkmadı aslında ama. Evet, bir Grade bir daha alırsak. Ya Grade bir çıksa en azından hep dört çıkıyor. Evet, elmasımız bitti böylece. Şurada hemen ana bölüme gidelim. Kastığımız elmaslarla ödüllerimizi alalım tekrardan. Günlük ödüllerimizi toplayalım. Arkadaşlar şurada günlük olarak zaten otomatik topluyorsunuz. Reklamları kaldırdığımız için. Ekipman kısmına gidiyoruz. Ondan önce arkadaşlar Soul Weapon'ımıza tekrardan bir bakalım. dokuz milyona yaklaştık. Kırmızıda. Ekstradan da zaten kendi giydiğimizde bozarsak bir iki yüz, bir üç yüz de buradan gelecek. Şu anda on, on milyon üç yüz bin elmasımız var. Yani son iki yüz bin soul'umuz kaldı. iki yüz bin yani gün içerisinde veya yarın en geç, e, yeni soul'umuzu giyeceğiz. Bu da ekstradan bize atak sağlayacaktır. Kombinlerimizi yapmadan önce silah kısmına girelim. Arkadaşlar son durum bu şekildeydi. Büyük ihtimal Grade ikiden üç tane alacak. Diğerleri sıfırlanacaktır. Hemen kombinlerimizi en dipten başlayarak yapmaya başlıyorum. Dediğim gibi oldu. Sıfırlandı buralar. Grade dörtten bir tane ekstradan altyapı olarak Grade ikiden de üç tane olmuş oldu. Yani gerçekten çok kötü bir açım oldu bizim için. Yani yüz K elmasa bir tane bile Mythic çıkartamadık. Tabii ben şaşırmıyorum. <laughs> Bizde bu şanssızlık var zaten. Bunu biliyorduk. Şuradan hemen ödüllerimizi de toplayalım. on bir K elmasımız var. Bunlarla da gelin promotion yapalım biraz. Bakalım belki burada üç tane çevrim hakkımız var. Güzel bir şey yakalarız. Evet, burada da yakalayamadık. Ama burası şaşırtmıyor. Zaten burasının oranı gerçekten çok düşük. Şurada hemen bir çevrimimiz daha var. Onu da yapmış olalım. Bu şekilde arkadaşlar gelişim devam ediyor. Zindanlarımızı yaptık. Pardon, yanlış girdik. Hemen skill kartımızı değiştirip tekrardan girelim.
Arkadaşlar günlük olarak üç kere buraya da girme hakkınız var. Burayı sakın girmeyi unutmayın. Çünkü belli bir stage'den sonra çok daha yavaş ilerliyorsunuz. Arkadaşlar video dışında ben silahlarımıza, yani kastığımız küplerle artı basmaya çalışıyorum. Şu anda bütün silahlarımız, yani giyip giymediğimiz dışındaki tüm silahlarımız artı iki yüz oldu. Bu kalan silahımız da artı iki yüz, hızlı bir şekilde artı iki yüz yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde günlük olarak iki tane artı basabiliyoruz zaten. Bu da gayet iyi oluyor. Şu anda yüz seksen dört level'e kadar geldi. Atak point'imiz de şu anda yedi yüz yirmi yedi S R tabi ama bir T beş yüz S R'e kadar çıkıyor. iki bin x'i geçtiğimiz için büyük ihtimal bize ekstradan yirmi stat point verecek. Bakalım. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar S P artı yirmi stat point'imiz şu anda yüklendi. yirmi tane stat point'imiz oldu. yirmi tane stat point'imizi de şu şekilde accuracy'mizi bir fullleyelim. Kalan da S T R'ye verip S T R'yi de fulllemiş sayılıyoruz. Hemen skill barımızı birinci seviyeye getirelim farmımıza. Shop kısmında da değerli arkadaşlar gene reklam izleme yerimiz geldi. Ödülleri de toplayalım. Evet, bir tane legendary aksesuar aldık. Aksesuarda da arkadaşlar son durum bu şekilde. Bunları da giydiğime, ilk başta giydiğimi iki yüz yapacağım. Daha sonra diğerlerine yavaş yavaş artı basıyorum. Yeşil kısma kadar zaten artı iki yüz yapmıştık. Bunları da kombin yapalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.